Canlarım ciğerlerim merhaba. Evet, YKS sonuçları açıklandı. Umarım hayal ettiğin okulu, bölümü kazanmışsındır. Yeni bir öğrencilik hayatında artık benim üniversiteli canım ciğerim olarak önerilerimi dinleyebilirsin. Şimdi sana 3 tane öneride bulunacağım bu videoda. Bu öneriler üniversite ve sonrasındaki hayatını direkt olarak etkileyecek çok önemli konular. Birincisi, mutlaka ve mutlaka hangi bölümü kazandıysan kazan, ikinci bir üniversite bölümünü de açık öğretim fakültesinde okumayı ihmal etme. Hemen öğrenci kaydını yaptırdığın gibi git İstanbul Üniversitesi'ne, açık öğretimden kendine bir bölüm seç. Peki hocam ben iktisatı kazandım, ne okuyayım? Herhalde iktisat okuyacak halin yok. Git sosyoloji oku. Farklı bir bölümle kendini destekle. Multidisipliner bir yapıya ulaşman çok önemli iş hayatında. Hocam ben işletmeyi kazandım. Git istiyorsan iktisat, istiyorsan sosyoloji oku. Ben hocam diş hekimliği kazandım. Git mutlaka işletme oku. Çünkü yarın bir gün bir muayenehane açacaksın. En azından muhasebe nedir öğrenmiş olursun. İkinci önerim, mutlaka ve mutlaka İngilizce işini şu 4 yıl içerisinde, 5 yıl içerisinde hallet. Hocam yüksek lisansta yurt dışına gideceğim falan orada hallederim. Yok, bu işler yok. Hemen bu 4 yıl içerisinde mutlaka ve mutlaka İngilizce işini çöz. Ben anlamıyorum diyorsan çok can dostum Taner Çağlı'nın kod değiştirme tekniğiyle İngilizce kurslarına katıl. Hemen kendini buradan geliştir. Üçüncü önerim, mutlaka ve mutlaka bir yarı zamanlı işte çalış. Hem para kazan hem iş hayatını öğren. Bu şekilde üniversiteyi tamamla.